Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. dokuz on beş Ekim haftasını değerlendiriyoruz. Tarot öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Burç burç. Her hafta olduğu gibi, her ay olduğu gibi, önemli zamanlarda olduğu gibi yine bu haftanın da etkilerine ve bu haftanın burçlara olan enerjilerine bakmak istiyorum. Sizler de burcunuzu sırasıyla paylaştığım burçlardan dinleyebilirsiniz. Evet, öncelikle tabii ki Koç ve yükselen koçlar dokuz on beş Ekim haftasında sizleri hangi enerjiler bekliyor? Nelerle karşılaşabilirsiniz? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi paylaşıyor olacağım. Sizler de kağıdınızı, kaleminizi, notlarınızı almaya başlayabilirsiniz. Hazırlayın kağıtlarınızı ve kalemlerinizi. Önemli zamanları söylediklerimi ya da sizin için motto olan paylaştığım şeyleri de not alabilirsiniz. Hadi bakalım Koç ve yükselen koçlar, burada mısınız sizler? İnşallah her biriniz için güzel bir hafta olsun. Tabii on dört Ekim'de biliyorsunuz ki güneş tutulması ve e, bir yeni ayımız var. E, Terazi burcunda. Bununla ilgili videolarımı paylaştım zaten. E, güneş tutulmasının burçlara etkilerini paylaşmıştım. E, ve güneş tutulmasının genel etkilerini de paylaşmıştım sizler için. E, eğer ki izlemediyseniz oradan da yine güneş tutulması etkilerini de kendi burcunuza olan kısmı e, dinleyebilirsiniz. Yine sayfamda da mevcut, ana sayfada da mevcut. Hadi bakalım Koç ve yükselen koçlar, gündeminiz ne olacakmış bu hafta? E, hep beraber buna bakalım. Tabii videolarım takipçilerime, abone olanlara ve beğeni ve yorum yapıp o dengeyi, alma verme dengesini sağlayan e, siz değerli kişilere e, niyet edilmiştir bütün videolarım. O yüzden takip ve e, beğenilerinizi lütfen eksik etmeyiniz. Kanaldan akan enerjiye de uyumlanmak için. Denge önemli biliyorsunuz ki. Ki zaten terazi, e, terazi burcunda yeni ay ve güneş tutulması dengeler değişiyor demiştik. <laughs> İzleyenleriniz varsa. Hadi bakalım Koç ve yükselen koçlar, sizin bu hafta gündeminiz neler oluyormuş? Hep beraber buna bakalım. <clears throat> Hmm. Koçlarda biraz böyle hmm, sanki ihanete uğramış ya da sırtınızdan bıçaklanmış ya da canınız çok fazla bunalmışsınız, sıkılmışsınız gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani beklentinizi bulamadığınız bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz ve bu durum sizi çok fazla yaralamış, incitmiş ve e, belki de e, birçok şeyden vazgeçmenize sebebiyet vermiş olabilir. Bunu da yaşayabilirsiniz bu hafta. Ama tabii ki biraz da böyle iş hayatında çok fazla koçlarda iş hayatında beklentisini bulamama, iş, iş alanında huzursuz olma, iş ortamında gergin olma gibi durumlarınız da söz konusu olabilir. Çünkü hak ettiğinizi alamıyormuşsunuz çalıştığınız işlerde veya uğraştığınız, emek verdiğiniz, sarf ettiğiniz konularda Emeğinizi alamadığınız için e, biraz canınız sıkkın bir haftaya giriş yapabilirsiniz. Bir karar verme ya da bir eyleme geçme durumu söz konusu. Eğer ki kafanızda ve aklınızda bir şeyleri e, hayata geçirmeye niyetiniz varsa, bir şeyleri e, hamle yapmak niyetleriniz varsa koçlar ve yükselen koçlar, evet artık bu kararı bu hafta verebilirsiniz. Belki bu hafta bununla ilgili de adımlar atabilirsiniz. Netleştiğiniz bir süreçten de geçiyor olacaksınız koç ve yükselen koçlar. Devam edelim bakalım. He, evet, bakın bir yer değişikliği, iş değişikliği, ev değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilirmiş koçlarda. Mevcut koşullarınızda veya işinizde memnun değilseniz, orada bir sıkıntı yaşıyorsanız eğer e, değişimlere gidebilirsiniz. Bu hafta belki güzel teklif gelebilir. Başka yere başvurularınız varsa onlar olumlu sonuçlanabilir. Değişiklik yapabilirsiniz. Çünkü bir taşınma, bir düzenden bahsediyor burada. İş değişikliğine daha ağırlık olduğunu düşünüyorum ben sizler için. Bitki çayımı da içeyim izninizle. Çok konuşunca maalesef ki <laughs> boğazlarımız. Evet, biraz güveninizde sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Biraz güçlenmeniz, özgüveninizde sorun yaşıyor olabilirsiniz koçlar. Bunları e, geride bırakmanız gerekir. Kendinize güvenmelisiniz ve o gücünüzü tekrardan elinize almalısınız. Çünkü bu e, bir şeylerden vazgeçmiş olmanız sizin enerjinizi düşürmüş olabilir ve burada da o güveni kendinizde ve belki o gücü, o yapacağınız hamleleri kendinizde bulamıyor olma durumları, enerjileri hakim. O moddan çıkın ve siz e, kazanmak için özgüveninizi geri almanız gerekiyor. O gücünüzü tekrar elinize almanız gerekiyor. Koç ve yükselen koçlar. İkili ilişkilerinizde biraz böyle sırtınızdan bıçaklanmış ya da ihanete uğramış gibi durumlar söz konusuysa eğer, ikili ilişkilerde beklemediğiniz bir hamleler ya da beklemediğiniz eylemler gerçekleşebilir. Karşı taraftan beklemediğiniz adımlar gelebilir ya da düzeltmeye yönelik sizi kırdığı, incittiği için özürler gelebilir, telafiler gelebilir. Bir şeyleri onarmak, düzeltmek için uğraşlarda görebilirsiniz. Ee, karşı taraftan sizler için böyle bir e, uğraş da gelebilir. Peki melek mesajımız ne dermiş? Koçların bu haftaki melek mesajı. İnşallah hepiniz için güzel şeyler gelsin. Hakkınız yendiyse hakkınız teslim edilsin tabii ki. Şimdi öğrenme ve çalışma ve bilgi toplama zamanıymış. Öğrenciliğin tadını çıkar çünkü gelecekte bilgini eyleme dökeceksin diyor. Evet, bir şeyleri öğrenmek istiyorsanız, bir konuya yoğunlaştıysanız, biraz kafanızı dağıtmak için farklı alanlara yönlendiyseniz eğer, onunla ilgili araştırmalar yapabilirsiniz, kitaplar okuyabilirsiniz, eğitimlere katılabilirsiniz ve sonra bunları başkalarına aktaracakmışsınız, siz de öğretecekmişsiniz. Koçlar sizin için eğitim, öğretim ve öğrenmek istediğiniz durumlarla ilgili E, tam da istediğiniz bir hafta. Bir eğitime başlamak istiyorsanız bu hafta başlayabilirsiniz. E, araştırmak istediğiniz konular varsa bu hafta araştırabilirsiniz. Gitmek, görmek istediğiniz yerler varsa, öğrenmek istiyorsanız oralara gidebilirsiniz. Sizin için uygun bir haftada olduğunu veriyor burada. Enerji kartımız ne der peki? Koçlara. Oo, güneş gibi parlıyorsun dedi koç. Evet, enerji kartınız bakın güneş gibi tekrardan parlıyorsun. Bütün e, sıkıntılarını, dertlerini, kederlerini geride bırakabilirsin. Senin için güzel yollar, güzel e, önünde açılacak güzel şanslar mevcut dedi bu hafta. Koçların yapması gereken şu psikolojik sıkıntıdan ve sorundan biraz böyle kendinizi e, çekmeniz gerekiyor ve enerjinizi yükseltin, güçlendirin. Ve güneş sizin için parlayacakmış bu hafta koçlar. Güzel gelişmeler var sizler için. E, valla böyle hayatınıza hiç beklemediğiniz çok çok güzel şeyler de olabilir. İş alanında değişikliğe gidebilirsiniz. Aşk alanında kırık kalbiniz iyileşebilir. Ve sizin de mottonuz her şey çok güzel olacak deyin bu hafta. Her sabah uyandığınızda her şey çok güzel olacak diyerek başlayın güne. Aşk mesajı ne der peki? Ayrılık. Hmm. Evet, bakın bu ayrılık sizin hayrınıza. Bu ayrılık hayrına olacak. Sana yaşam dersi verecek diyor. Enerjisi biten ilişkilerde ayrılık olur. <clears throat> Her ayrılık sonrasında yeni enerjileri çağırır. Bittiyse sevin. Yeni bir aşk gelecek. Üzülme sakın. Ruh eşin bir yerlerde seni bekliyor. Bazı koçlar için bu, evet şu zaten burada bir ayrılık, bir ihanet, bir sıkıntı olduğunu söylemiştik. Eğer ki bakın hayrınıza olacak diyor. Eğer ki siz bu ayrılığı yaşıyorsanız ve size ihanet ettiğini ya da sizi kırdığını, incittiğini düşünüyorsanız diyor ki e, burada bir ders var diyor. Öğrenmen gereken bir sınav bu diyor. Bu ayrılık olmak zorundaydı diyor. Ve tabii ki o biten ilişkilerde o enerjisi bitiyor çünkü diyor. Ne yapmanız gerekiyor? Enerjinizi yenilemeniz ve ilişkinizi maratondan çıkartıp e, daha enerjik, daha farklı, daha e, nasıl diyeyim, değiştirmeniz gerekiyor yani. Yani mevcut koşullardan, o kalıplardan çıkıp fa- farklı bir, daha tutkulu, daha heyecanlı, belki de daha bir ver- değişik bir versiyona geçmeniz gerekiyor ikili ilişkilerde. O yüzden de bu ayrılığı yaşamanız gerekiyormuş zaten. Üzülmeyin sakın. Ve e, ruh eşiniz sizin hayatınıza dahil olabilir diyor. Belki aynı kişi de dönüş yapabilir. Burada güzel gelişmeler var dedik. Aynı kişi de birbirinizin kıymetini anlamak için de bu ayrılık olmuş olabilir ya da size evren diyor ki bu şekilde devam edemezsiniz, ilişkinize format atmalısınız mesajı da veriyor olabilir. Evet, sizler için e, böyle de bir mesaj geldi koç ve yükselen koçlar.
dokuz on beş Ekim haftası tarot öngörülerimiz böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir hafta olsun. Tüm sorunlarınızın, sıkıntılarınızın, dertlerinizin, kederlerinizin kolaylıkla aştığınız yine mucizeleri, e, hayallerinize, hedeflerinize kolaylıkla ulaştığınız bir hafta olsun inşallah. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.